Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Az önce Brawl Stars'ta acayip bir şey yaşandı. Gördüğünüz üzere on üç bin kupaya geldim. Mega kutu açtım. Bilin bakalım ne çıktı. Şöyle göstereyim. Leon çıktı. Evet. Harikalar harikası Leon çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum. Acayip mutluyum. Bu arada bunun da aksesuarı açıldı. Neyi neyi de almıştık zaten biliyorsunuz. Abi Leon çıktı ya. Ciddi ya. Gerçekten Leon çıkarttık ya arkadaşlar. Bu videonun hatırına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çıkmayacağını zannediyordum. altı yedi aksesuar falan çıkacak zannettim. Zaten üç tane falan bayağı bir aksesuarım eksikti. Şu an Daryl'la birlikte dört oldu ama o yüzden çıkmaz dedim, videoyu çekmedim. Yoksa her mega kutuyu çekiyordum. Ama bu arada yenilik her neyse. Ama bir baktım Leon çıktı. Acayip şaşırdım. Kafayı yiyeceğim. Bu videonun hatırına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu Yusuf Aydın hesabım. Yusuf Pro hesabımda var. Ve bildiğiniz yeni bir tane hesap açtım ben. Tablet aldım. Hop seni bir alalım. Bu Leon'u çok fazla yükselteceğim. Diğer iPad'imde de en çok rütbeye sahip bu. yirmi rütbe. Çok seviyorum Leon'u ya. Ya çok mutlu oldum. Lütfen bu videonun hatırına abone olmayı, like atmayı unutmayın. beş yüz elli dört aboneyiz. Çok teşekkür ederim. Kutuyu da aldık. Bayağı iyi. Çok iyi. Daha yeni oynuyoruz ama. Böyle çıktı. Bir mega kutudan çıktı. Ben hiç zannetmiyordum. Tüm karakterlerim de fullendi. Bayağı da fazla topladım bu arada, farkında değilim. Bak bana karışmayın. Hey bro. Yemimi çaldı. Ben de seni öldüreceğim. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Evet, hesaplaşma oldu. Wow, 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 wow. Çok iyiyiz be. Çok mutluyum.
Time to brawl.
Harika. otuz yedi de otuz yedi. Hiç açılacak savaşçım yok. Aman Allah'ım.
Çok mutluyum arkadaşlar. Bu videonun hatırına abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Lütfen. Şurada bir şey mi gördüm? Bu arada inşaatçı Jacky ve düşman cini geliyor, kötü cini. Hadi birazcık daha oynayalım. Bunu en az beşinci yapalım.
Let's go!
Harika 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 harika. Let's go. Daha birinci seviyeden dört vuruşta bitiyor. Birazcık kasıyor. Hayır. Hayır, onu alayım değil mi? O iyi beleş. Şunu alalım. Harikayız. Bunun da cenaze almışken. Salak mı bu Dynamike? Ultisini. Hop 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 hop. Baba purra. Bu Barley'le mi kaldı? Surprise. Oha! Ya nasıl yenebilir ya? Ben daha ikinci seviye rütbeyim. Nasıl beni alabilir? Benim de canım azken görmez oldum. Direkt vurduğum anda bana ateş etti.
Time to brawl!
Şu Poco'yu. Hop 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 hop. Canının birazcık canı az sanki. Daha birinci seviye tabii ki harcanacak. Hey. Aldık. Oy, az daha ölüyorduk. Bayağı korktum. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. sekiz bit var. Uy, bayağı iyi. Wow, wow, wow. Gittim. Go. İşte bu.
Denenin. Leon, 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 Leon. Evet. Gördüğünüz üzere tüm karakterlerim var. Birazcık da Neyni ile oynayalım. Sonra birazdan Leon'la devam ederiz. Çok mutluyum arkadaşlar. Leon çıktı. Hiç sanmıyordum. O yüzden video çekmedim. Yoksa çekerdim. Merak etmeyin. Neyni? Hayır hayır hayır.
My bad.
Oops my bad. Bu arada ilk kişiyi ben öldürmüşüm. Hayır. İkinci kişiyi de o öldürdü. Neyse ben Neyni ile oynamak istemiyorum fazla.
Be careful.
Leon Leon. Leon'un hatırına abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hiç zannetmiyordum. Habire bunu diyorum da. Gerçekten hiç zannetmiyordum.
Yeah!
Din. O kaç. Dynamike'a bak sen. Oradan vuruyor. Ben de hiçbir şey yapmıyorum tabii. Öldüremedi ama az daha öldürecekti. Bak bana bulaşmayın. Pro Sabri ben. Bakın iki vuruş. Yaklaşık üç vuruşta alıyor. Hop. Hadi git. Git. Acaba az önceki neyden mi oldu? Pro Sabri. On üç yek.
We can do this!
Tekrar oynayalım. Bu da son tur olsun. Artık uzatmayacağım videoyu. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın lütfen Leon'un hatırına.
Let's go!
Ultimi de kastım. Aha tik. Don't make me get Nita.
See ya!
Baba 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 baba. Neden orada görünmez oldum çok anlamadım ben de. Zaten bunlar gerçek oyuncu olmadığı için çok da bir şey ifade etmiyor. Bam. Seni de alalım. Zaten bildiğiniz gibi kanal profilim Leon'du. Çünkü Leon en sevdiğim karakter. Şşt, bak. Lavları geliyor. Şimdi bak tek vuruşta alacağım. Aa. Tövbe tövbe tek vuruşta alamadım. Çünkü bir tanesi değildi. Fışk, yakından gebertiyor. Fışk. Orada birini mi gördün? Pro Sabrişen! on yedi oldum. Derin derin.
Yeah!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu videoda bayağı bir mutlu oldum. Leon'u çıkarttım. Tüm karakterlerim max, yani tüm karakterlerim max derken karakterlerim max, seviyeleri max değil. Yani tüm karakterlerim var. Çok iyi. Hangisiyle oynayacağımı bilemiyorum. Ee, rütbeleri az olanları on beş rütbeye ulaştırmaya çalışıyorum. Mesela en son Max'i yapıyordum. Sonra neyini var? Ee, sonra Sandy yapacaktım.
Nap time.
Şimdi de Leon çıktı.
Invisibility!
Harika. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.